Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Edgar ile çalıya girmem yasak. Yeni bir challenge başlatıyorum. Challenge serisi yapacağım. Görevleri verebilirsiniz. Yani bilemedim, savaş topunda 3 kill al. Ya böyle yani. Bugün çalıya girmemeye çalışacağız. Dost olalım. Tamam, kabul. Kabul edelim. Good night. Bakın arkadaşlar, buradan çok tehlikeli bir hamleler yapıyorum. Ölmemeliyim. Kaçıyorum. Arkadaşımız çıktı. Tamam tamam arkadaşım. Beni öldürmeyeceksin değil mi? Hayır. Beni öldür. Tamam, geçemeyeceğiz belli ki. Carl geliyor. Karıl. Şöyle oraya bir baskın atalım hadi. Kaç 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 kaç. Hayır ya, yapma. Yapma, kaçamayacağız galiba. Kaçtım. Yani arkadaşlar, yani çok da adamlara dalmıyorum ki, yani adamlara dalıp da çalıya falan girelim yanlışlıkla diye. Senden takım falan olmam ben de inanın. Yani giriyordum, az kalmıştı. Az kalsın çalıya giriyordum. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğerki videoya görevlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.